Hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere psikolojiden, tarihten, kitap tanıtımlarımdan vesaireden bahsetmeyeceğim. Aslında biraz psikolojiyle ilgili olabilir konu. Direkt konuya gireyim. Biraz magazin bir video olacak bu seferki. Bildiğiniz üzere oyuncularımız Tamer Karadağlı ve Nihal Yalçın arasında ufak bir gerginlik oldu. Haberlere falan da yansıdı bu. Altın Portakal Film Ödülleri töreni esnasında yaşanan bir gerginlikti. Olayı anlatmayayım. Olayı zaten haberlerden takip ettiyseniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da internette bol miktarda videosu var. Açıp izleyin. Bu olay neticesinde tabii ki Tamer Karadağlı'ya karşı bir linç kampanyası başlatıldı. Bir sürü yorumlar yapıldı. Ünlü, ünsüz bir sürü insan yorum yaptı. Ben farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum bu olaya. Şimdi bu olayı tam tersine çevirelim. Diyelim ki Tamer Karadağlı ödül alacak ve Nihal Yalçın da ödülü Tamer Karadağlı'ya takdim edecek olan kişi olsun. Tamer Karadağlı sahneye çıkıyor. Nihal Yalçın ödülü kendisine takdim etmek üzere bir adım atıyor. Ve bu esnada Tamer Karadağlı Nihal Yalçın'ın yüzüne bile bakmadan mikrofonu eline alıyor ve başlıyor konuşmaya. Konuşuyor, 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 konuşuyor. En sonunda Nihal Yalçın elinde ödülle bekliyor ve dayanamayarak Tamer Karadağlı'nın konuşmasını bölüyor, ödülü uzatıp kenara çekiliyor, geriye çekiliyor. Tamer Karadağlı bir süre daha konuşmasına devam ediyor, birkaç saniye daha. En son diyor ki kim verdi bu ödülü ya? Ne demek istiyorsunuz? Sus mu demek istiyorsunuz diye cevap veriyor ve çıkışıyor. Diyelim ki böyle olmuş olsun. Olay bu şekilde, yani tam tersi şekilde meydana gelmiş olsaydı Tamer Karadağlı yine kaba herifin teki olacaktı birçok insanın gözünde. Neden? Çünkü HDP'li değil. Çünkü solcu değil, devrimci değil, Kürtçü değil. Kadın hakları savunuculuğunun fanatiği değil. Kadın hakları savunucusu bile değil belki de. Yani kadın hakları demişken ben ne savunuyorum ne karşısındayım bunun. Ben olaya farklı açıdan bakıyorum. Yani meselelerin kadın olmakla, erkek olmakla, heteroseksüel olmakla, eşcinsel olmakla, sağcı, solcu, milliyetçi, devrimci olmakla veya dinli, dinsiz, donlu, donsuz olmakla, Türk veya Kürt olmakla hiçbir ilgisi yok. Yani mesele bu değil. Mesele tüm bunların dışında düzgün, dürüst, örnek insan olma meselesi. Ayrıca şunu söyleyeyim, Oscar'dan tutun da dünyanın neresine gidersek gidelim bu gibi ödül törenlerinde racon şudur.
Anons edilince sahneye çıkarsın. Ödülünü sana teslim edecek olan kişiyi selamlaşırsın, tokalaşırsın belki ve ödülünü alırsın. Ondan sonra çıkarsın, alırsın eline mikrofonu. Ne konuşacaksan, ne kadar konuşacaksan konuşursun. İşin raconu aslında budur. Yani Nihal Hanım'ın kadın haklarından bahseden, sürekli olarak bundan bahseden bir kişi olması yaptığı hareketi ne yazık ki örtmüyor. Ki bu arkadaşın taraftar olduğu HDP, gerçi biraz siyasete giriyor gibiyim ama bu arkadaşın taraftarı olduğu iddia edilen HDP, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da dört karılı aşiret ağaları tarafından desteklenen bir oluşum. Faşist bir oluşumdur HDP. Yani bu adamlar ilginçtir. İzmir, İstanbul gibi batı illerimizde laikliği överekten, güya çok solcular ya, laikliği överek oy kotarma peşindeler. Aynı adamlar Doğu'ya ve Güneydoğu'ya gittiğimizde Şeyh Said eden şeriatçı ve Türk düşmanı, Atatürk düşmanı adamı över nitelikte konuşmalar, hareketler yapabiliyorlar. Yani bu adamlar batıya gittiğinde kadın hakları savunucusuyuz falan filan diye takılırlarken aynı adamlar Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da dört karılı aşiret ağalarının sözünden çıkmıyorlar. Yani bu işte bir gariplik var. Bu arada gerçekten kadın haklarını gerçekten savunan insanları bunun dışında tutuyorum. Farklı bir konudan bahsediyorum. Dikkatinizi çektiyse. Yani bunlardan bahsetmek istedim. Bu sefer de farklı bir video olsun. Gündemle ilgili bir video olmuş olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.